Piyasa şu anda gerçekten bizlere çok güzel veriler sunuyor. Belki de yeni ATH'lar görmemiz oldukça yakın. Bunun yanı sıra bir de gözden kaçmış, nispeten ucuz kalmış belirli başlı potansiyel barındıran kripto para projeleri yer alıyor. Bu video içerisinde hem majör hem de minör olarak adlandırabileceğimiz gözünüzden kaçmış, ucuz olduğunu düşündüğüm kripto para projelerini inceliyor olacağız. Hazırsanız bu projelere yakından bakmak ve bu fırsatı hep birlikte değerlendirmek istiyorum. Videoya bir beğeni bir de güzel yorum bıraktıysan hızlı bir şekilde ekran karşısına geçiyorum. Şimdi benim ilk inceleyebileceğim kripto para projesi Chainlink olacak arkadaşlar. Sizlere grafiğimi şöyle bir sıfırlamak istiyorum. Daha demin ekran kaydını başlatmadığım için bu videoyu ikinci kez çekiyorum. Birazcık yüzüm düşük olabilir o yüzden. Şimdi Chainlink'e baktığımız zaman biliyorum birçoğunuz artık biliyorsunuz. Çok güzel paralar kazandınız. Çok deli de paralar bıraktınız bu proje üzerine. Emin olun her şeyi biliyorum. Ben de çok benzerlerini yaşadım. Ancak gerçekten çok güzel bir potansiyel barındırdığını düşünüyorum. Eski bir boğa sezonu gibi bir boğa sezonu yaşarsak ki daha büyüğünü yaşayacağımızı herkes düşünüyor. Bir boğa sezonunda gerçekten güzel şekilde bizlere kazanç sunma ihtimali oldukça yüksek. Bu projeye baktığımız zaman örneğin ATH'ına baktığımız zaman 52 dolar civarında ve şu anda bulunduğu noktadan bir süredir video çekmediğim için bazı yerleri tam hatırlamıyorum. O yüzden kusuruma bakmayın. %80'lik bir aslında uzaklıkta yer alıyor ATH'ından. Ve bu proje %80'lik, %90'lık, %150'lik, %200'lük bir kazanç sunma ihtimali bizlere gerçekten çok çok yüksek ihtimal arkadaşlar. Hayal dünyası değil, gerçekten bu tarz kazançları sunma ihtimali ve hatta çok daha fazlasını sunma ihtimali daha yüksek olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki de artık yeni yasalar gereği şuraya çıkar, şuraya buraya iner demek çok doğru bir şey değil. Şimdi bir anda ters kelepçe videodan da alınmak istemiyorum. Ancak güzel şekilde ben şimdi sizlere destek direnç bantlarını çizerek hızlı bir şekilde neden bu projenin ilerleyebileceğini göstermek, anlatmak istiyorum. Bu kısımda da bizler için düşen bir trend hattı bulunuyor. Çok hızlıca yaptığım için bazı yerlerde ufak hatalar görebilirsiniz. Çok takılmayın o kısımlara, tam netlik olmayabilir. Bunun hatırlatmasını yapmak istiyorum. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar şu kısımda bir alt fitilimiz daha bulunuyor ve bu kısımda bir destek hattı daha bulunuyor Chainlink açısından. Şimdi Chainlink'e baktığımız zaman Tabii ki de Bitcoin'in gidişatı bizler için oldukça önemli. Bunun hatırlatmasını yapmak istiyorum. Eğer Bitcoin pozitif şekilde ilerlerse bu proje bizlere çok güzel oranda kazanç elde ettirebilir. Bu düşen trend hattını da başarılı bir şekilde kırabilirse ucuz kalmış bu projeden bir hareket görebilme ihtimalimizin oldukça yüksek olduğunu ben düşünüyorum. En azından şu an bulunduğumuz seviyeden bir alım fırsatı doğarsa %70'lik bir kazanç sunması bizlere abartı bir değer olmadığını düşünüyorum arkadaşlar. Ancak eğer ki Bitcoin terse dönerse, birazdan Bitcoin'in de analizini yapacağım. 9 dolar bandından ve ardından 8 dolar bandından bir alım yapma düşüncem var açıkçası. Bu proje için, Chainlink için Bitcoin'in gidişatı bizler için oldukça önemli. Bu düşen üçgen formasyonunu aslında kırabilirse Chainlink bizlere %70 gibi bir kazanç sunabileceğini ben abartı olarak bulmuyorum arkadaşlar. Bitcoin'e baktığımız zaman Bitcoin'in 68.000 bandında aslında bizler için oldukça önemli bir direnç hattı bulunduğunu biliyorsunuz. Ve bu kısımda ciddi bir şekilde short kitlesi bulunuyor. Bitcoin okey güzel şekilde ilerliyor ancak elbet bir düzeltme yaşayacağının bilincinde olmalısınız. 68.000 maksimum 71.000'den sonra ben Bitcoin'in bu longçuları tokatlamak için 65.000'e hatta 60.000'e kadar bir düşüş yaşayabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bunun da hatırlatmasını yapayım. Ona göre işlemlerinizde stoplu şekilde ilerlemenizi tavsiye ediyorum. Bir süredir aktif olmadığım için sağlık nedenleriyle bir süredir piyasayı yakından takip edemiyorum. Videoyu da uzun süre çekmediğim için yanlış şeyler ya da yanlış telaffuz edebilirim. Bunun hatırlatmasını yapmak istiyorum. Güzel kazançlar elde ettiğinizi biliyorum. Bazılarınızla özelden konuştum. Sui hype'ından yararlananlar ya da geçmişte verdiğim videolardaki değerlerden işlemlere girenler güzel kazançlar elde etmiş. Bitcoin'de de dediğim gibi 68.000 71.000 tarafı bizler için riskli olduğunu hatırlatmak istiyorum. Bir sonraki projemiz ENS olacak arkadaşlar. ENS'yi de hemen CoinMarketCap'ten hızlı bir şekilde şöyle bir göstermek istiyorum. Ethereum Name Service. Evet, Ethereum'la alakalı, Ethereum'la bağlı geçmişte eski bir proje olarak adlandırabileceğimiz bir proje ancak hala gerçekten potansiyel barındırdığını düşündüğüm bir projelerden bir tanesi. ATH'ını 2021 yılında 85 dolardan gerçekleştirdi ve şu an 17 dolar civarında yer alıyor. Bu projede düşen bir trend hattında bulunuyor aslında şu anda. Olası bir şekilde trend hattını kırarsa ilk direnç noktamız aslında 20.69 civarında bir direnç hattı bulunuyor. Eğer ki trend hattını tekrardan sürdürmeye daha aşağı aşağı şekilde ilerlemeyi düşünürse ben artık açıkçası ENS için bu kısımlardan en azından bir yukarı yönlü hareket bekliyorum. Bir sonraki inceleyebileceğim kripto para ise Mina olacak arkadaşlar. Mina da tekrardan majör olarak adlandırabileceğimiz projelerden bir tanesi ve hala ucuz kaldığını düşündüğüm projelerden bir tanesi. Aptos'a baktığımız zaman Aptos'ta aslında Sui'nin hype'ından sonra Aptos'ta bizlere güzel kazanç sağlayabilecek projelerden bir tanesi. Biliyorsunuz ki ikisi de aslında Move programlama dilini kullandığı için bu Sui'deki hype'ın ardından Aptos'ta da bir hype görme ihtimalimiz oldukça yüksek olduğunu düşünüyorum. Zaten tüm borsalarda listeli olduğunu biliyorsunuz. Aptos'ta ATH'ını 2023 yılında 19 dolardan gerçekleştirdi ve şu an %49 gibi bir oranda uzaklıkta yer alan kripto para projelerinden bir tanesi. Şu anda görmüş olduğunuz gibi haftalık grafikte aslında bizler için önemli bir noktaya ilerlediğini sizler de görebilirsiniz. 11.20 seviyesi Aptos için önemli bir direnç noktası. Bu direnç noktasını kırarsa önünün açık olduğunu düşünüyorum. Sui'deki hype eğer buraya geçerse de burayı ben çok kolay bir şekilde kırıp artık bir üstteki direnç bandına da koşabileceğini düşünüyorum Aptos için. Ancak en azından Aptos'ta şu anlık beklemek ya da daha ufak, daha ufak miktarlarla yatırım yapmak iyi bir tercih olacaktır. Bu kısımdaki direnç bandından redleyip tekrardan düşme ihtimali de oldukça yüksek olduğunu hatırlatmasını yapalım. Eğer hype devam etmezse, Sui'deki hype buraya geçmezse Aptos bir süredir Aptos üzebilir. Geçmişte biliyorsunuz ki bizi üzen bir projelerden bir tanesiydi. Bir anda %59 gibi bir düşüş yaşamıştık biliyorsunuz ki Bitcoin'in düştüğü senaryolarda. Şimdi bir de arkadaşlar diğer projelerimi göstermek istiyorum. Zaten bir süredir beni takip ediyorsanız aslında çok da listenin dışına çıkmadığımı biliyorsunuzdur. Benim şu anda hala spot portföyümde tuttuğum render'ı hala taşımaya devam ediyorum. Tekrardan kademeli alım yapmaya şu kısımdan, çok özür diliyorum. Bu kısımdan bir kademeli alım yaptım tekrardan render'dan. Tekrardan bu destek bantlarından alım yapmaya devam etmeyi düşünüyorum render projesi özelinde. Her fırsatta almaya çalışıyorum ancak bu 2 haftadır çok aktif olamadığım için piyasayı inanılmaz yakından takip etmedim arkadaşlar. Bunun da hatırlatmasını yapayım. Fetch de şu anda bizler için önemli bir dönüm noktasında olduğunu görebiliyorsunuz. Fetch pozisyonumu da hala taşımaya devam ediyorum spot tarafında. Ek olarak Pepe'den tekrardan bir ekleme yapmıştım. Bu son süreç içerisinde biliyorsunuz son videomuzda da yanlış hatırlamıyorsam Pepe'yi de sizlere bahsetmiştik. Düşen trendi kırdı ve aslında geçmişte yapmış olduğumuz grafik analizinden %39 gibi bir %39 gibi bir kazanç sunmuştu. Yakalayabilenleri tebrik ederim. Şu anda bu kısımda tekrardan aslında 99 seviyelerinde bir destek hattı bulunuyor Pepe'nin. Bu kısma eğer bir iniş gerçekleştirirse Pepe'yi de tekrardan ufak bir miktarda alım yapmayı değerlendirebilirim. Mew gerçekten son süreçte çok güzel kazanç sunan bir kripto para projesi haline geldi. Yanlış hatırlamıyorsam son videolarımızda bu kısımları inceliyorduk ve bu kısımlara baktığımız zaman bize %90 gibi bir kazanç sunmuş mew bizlere. Pozisyonumu hala Mew'de de taşımaya devam ediyorum. Kedi hype'ı oldukça bizler için önemli. Meme coin hype'ı bizler için oldukça önemli. Mew de bunlar arasında gerçekten en iyi diyebileceğim projelerden bir tanesi. Mew ve Popcat mutlaka ama mutlaka destek bantlarına indiği zaman bir alım yapmanızı sizlere öneriyorum. Öneriyorum diyemem daha doğrusu, şimdi ters kelepçe alınmayalım yeni yasalardan sonra, ancak gerçekten her sepette bulunması gerekli bana göre. En azından Popcat tarafında da bu kısımlarda 0.96 bandına bir geri çekilmesiyle birlikte spot tarafında değerlendirmenizi sizlere tavsiye ederim arkadaşlar. Baktığımız zaman son dönemde Sandog'da güzel hype yakalayan projelerden bir tanesi, vermiş olduğunu geri aldı diyebileceğimiz projelerden bir tanesi. Ancak yine de takip etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Wojak listemde şu anda gözükmüyor. Wojak'ı da CoinMarketCap'ten hızlıca gösterebiliriz arkadaşlar. Bu projeleri ben sizlere gerçekten çok uzun zaman öncesinde zaten vermiştim. Kanalıma giderek Wojak'da diğer projeleri de hepsini inceleyebilirsiniz. Ben bunları birçok kez aslında sizlere tekrarladım. Wojak projesini ben sizlere 5-6 ay öncesinde bahsettim. Görmüş olduğunuz gibi 4 ay öncesinde sizlere bahsettiğim bir proje. Keza Sandog hadi son süreçte incelediğimiz bir proje. Ancak Popcat, Mew gibi projeleri gerçekten çok uzun zaman öncesinde bahsettim. Sepetin geneline bakacak olursak biraz karışık şekilde ilerledi. Video çekmediğim için tam hazırlanamadım arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Ancak Wojak mutlaka takip etmenizi tavsiye ettiğim. Bakın internet meme kültüründe tüm aslında bu meme'ler, şakalar Wojak üzerinden yapılıyor. Ve market cap'i inanılmaz düşük. Bu seviyelerden çok daha yükseğe hak eden ve topluluğu gerçekten çok büyük olan bir proje. Meme coinler biliyorsunuz ki sadece topluluk üzerinde zaten ilerliyor. Ve bu proje tüm meme sektörünün aslında ana yapı taşı olduğunu ben düşünüyorum. Wojak 2x, 3x gibi bir kazançlı değil. Hatta iddia ediyorum 10x, 20x bile kazançla satacağım bir proje değil açıkçası benim. Wojak birinci bahsettiğimiz proje olsun. Mew, kedi meme tokenlarında mutlaka takip etmeniz, Popcat kedi meme tokenlarında mutlaka takip etmeniz gereken bir proje arkadaşlar. Pepe mutlaka yine takip etmeniz gereken bir proje.
Bu kısımda 99 bandından kademeli alım yapabileceğimiz projelerden bir tanesi. Fetch Render tekrardan mutlaka bakmanızı tavsiye ettiğim projelerden bir tanesi. Bundan belki de 1-2 ay sonrasında gerçekten bu fiyatlar bedavaymış diyebileceğimiz bunlar kripto para projeleri. İzleme listeme de tekrar dönerek Link, ENS, Mina ve Aptos'u da son olarak hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Benim genel olarak bu videoluk sizlere aktarabileceklerim bu kadardı. Umarım faydalı, güzel, keyifli bir video olmuştur. Biliyorum video birazcık karışık ilerledi. Kusura bakmayın, yaklaşık 2-3 haftadır sizlere içerik üretemiyorum. Sağlık sorunları nedeniyle bir süre daha aktif olarak yanınızda olamayacağım ne yazık ki. Ama elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Eğer bir probleminiz, bir sıkıntı yaşarsanız bana yorumlar kısmından ya da Telegram'dan direkt olarak özelden mesaj atabilirsiniz demek istiyorum. Bir başka videolarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.